Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz, Türkiye yolculuğumuz devam ediyor. Bugün sizlere Nevşehir Uçhisar'dan sesleniyoruz. Hayvancılık sektörüyle ilgili bir röportajımız olacak. Ömer Bey yanımızda. Taşkın besicilik ve hayvancılık. Şimdi bakalım bize neler aktaracak kendisi. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Öncelikle sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Güzel bir iş yapıyorsunuz ama zor da bir iş. Hayvanları beslemek, büyütmek, belli bir kıvama getiriyorsunuz.
Zor da bir iş aynı zamanda tabii ki. Tabii ki.
Şimdi sizi bir tanıyalım şöyle. Ondan sonra kaç yıl oldu bu sektör? Sizden bir dinleyelim.
Memnuniyetle. Şöyle ki benim adım Ömer. Burada doğma büyümeliyim. 21 yaşındayım. Daha çok <laughs> genç bir yaştayım aslında.
Hı hı. Evet.
Ben aslında 7 yaşından 6 yaşından beri bu babamdan kalma bir meslek olarak da görebiliriz.
Hı. Devam ediyor.
Evet. Tabii ki bunu bir ek iş olarak yapıyorum yıllardır.
Evet, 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 evet.
İlk başta küçük başta başlamıştık. 50 tane hayvanımız vardı. Onları otlatıyordum. Bir nevi çobanlık yapıyordum.
Ne ırkı o küçük başta?
Tamamen yerli ırk olarak yapıyorduk.
Yerli. Hı hı.
Karaman olarak.
O var mı hala? Küçük başımız.
Hala küçük başımız var Karaman ama belirli bir sayıda.
Biraz sayımız.
Hani biraz daha sayımızı düşürdük. Büyük başa bir yoğunluk verdik.
Tamam. Evet.
Büyük başta da simental olarak seçtik.
Hı hı.
Simental seçmemizin başlıca yapışlarından birisi işte et oranı, süt oranı. Tamamen bunlara yönelik. Bir yerli ırkla simentalin et alma oranları çok farklı olduğu için tabii ki aynı oranda yemle farklı et alabiliyoruz.
Farklı değil mi? Tamam. Siz bunları kaç yaşında alıyorsunuz? Bu duruma nasıl geliyor? Hani şu kesime kadar olan durumu bir özetleyelim biraz.
Evet, şöyle ki aslında biz bunları öncelikle küçük 8 aylık, 10 aylık arasında alıyoruz. Yaz döneminde, yaz başlarında alıyoruz ki yayılıma çıkabilsinler.
Evet.
Yayılıma çıktıktan sonra kış aylarına, yani bu vakitlere doğru mera bittiği zaman içeri kısmı alıyoruz.
İçeriye alıyorsunuz mera bölümünü.
Bu kısımda artık besi dediğimiz bir döneme geçiyoruz.
Tamam. Hı hı. Döneme geçiyor.
Tamamen besi olarak devam ediyoruz aslında.
Bu şekilde.
Evet, bu şekilde.
Tamam. Ne veriyorsunuz hayvanlara günlük öğün?
Şöyle ki saman, pancar küspesi, sılaş, pamuk küspesi, arpa ezmesi, besi yemi ve tabii ki vitamin kontrollerinde veterinerler tarafından yaptırarak, evet veterinerimiz var tabii ki.
Hı hı. Onu soracaktım. Veterinerimiz var. Tamam.
En iyi şekilde aşılarımız yapılıyor tabii ki.
Aşılarımız yapılıyor. Küpeleri var.
Küpeleri var, devlet kontrolü altında tamamen bütün aşılar yapılarak devam ediyor.
Evet, güzel. Kaç tane var şu anda sizde?
Şu an burada 26 tane var.
Ne yapacaksınız? Sektörle ilgili hedefiniz, hayaliniz ne?
Aslında daha büyük bir işletme, daha çok hayvan. Aslında severek yapıyorum tamamen, evet.
Var mı böyle bir altyapı kafanızda var mı plan?
Var tabii ki son sistem bir besi çiftliği, tesis hayalim umarım.
Tesis. Tesis. İnşallah. Nereden alıyorsunuz hayvanları?
Tamamen aslında biz yurt dışı olarak çalışmıyoruz. Hani iç kısımdaki bizler gibi küçük esnaflardan, evet Türkiye, yani aslında İç Anadolu'dan daha çok tercih ediyoruz.
Türkiye'den yani. Evet, evet.
Çünkü herkes burada küçük işletmeler. Biz küçük işletmeden alıyoruz ki küçük işletmede bizim sayemizde birbirimize destek oluyoruz.
Evet. Birbirinize destek de oluyorsunuz aslında.
Evet.
Hangi illerden çok seçiyorsunuz?
Kayseri'den çok geliyor.
Geliyor.
Niğde'den. Evet. Kayseri ve Niğde'den çok fazla.
Size yakın lokasyonlar yani.
Evet. Bize yakın lokasyonlardan maalesef.
Tamam. Peki. Şimdi bu sektörle ilgili siz bu hayvanları büyüttünüz. Belli bir kesim veya süt olayına geldi.
Büyüttük. Evet.
Nerelere satıyorsunuz?
Şöyle ki aslında anlaşmalı olduğumuz bir kasap var ise kasaba veriyoruz. Yoksa işte kurban vakitlerinde eğer elimizde çok fazla varsa kurbanlık olarak görüyoruz.
Ha, bu kurban zamanı varsa.
Daha çok et kısmına yönelik aslında kasaplara olarak çalışıyoruz.
Tamam. Hı hı. Anlaşmalı yerleriniz var.
Evet, anlaşmalı yerlerimiz var tabii ki.
Tamam, peki. Size başarılar diliyoruz bu sektörle ilgili ama şimdi sizi tercih eden firmalar var. Bu kasaplar dediniz. İşte insanlar da olabilir, farklı sektörler de olabilir.
Evet. Evet.
Herkese teşekkürünüze, cümlelerinizi toplayalım.
Evet. Buradan bize bu katkıda sağlayan herkese teşekkür ederim. Gerçekten başta babam olmak üzere bana bu yaşıma kadar destek olduğu için çok teşekkür ederim.
Babanıza da evet teşekkür edelim. Evet.
Bana böyle bir güzel hem hayvan sevgisi hem bir meslek verdi.
Ortamı yaratmış. Evet, evet, evet.
Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Peki. Size başarılar.
Teşekkürler.
İlerleyen zamanda inşallah hayal ettiğiniz noktaya geçtiğinizde tekrar görüşmek dileğiyle.
Umarım, umarım. İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkese de sosyal medyalarınız var herhalde.
Bunlar üzerinden. Evet.
Telefonunuz var. Oradan size ulaşmaları yeterli diyelim.
Evet efendim. Evet.
Doğru mu?
Evet, yeter, doğrudur.
Tamam. Peki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Görüşürüz.
Görüşürüz.